Selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Önümüzdeki Perşembe günü 1 Mayıs. Bu 1 Mayıs'ta da biz dostlarımızla birlikte, kardeşlerimizle birlikte meydanlarda olacağız. Caddelerde, sokaklarda, 1 Mayıs alanlarında olacağız. Ezilenlerin, yoksulların, hürriyeti gasp edilenlerin sesi olmak için meydanlarda olacağız. Hakikati arama sevdalılarının sesi olmak için meydanlarda olacağız. Gazze direnişinin yükselttiği küresel intifada çağrısına cevap vermek için meydanlarda olacağız. Yeryüzünün hangi noktasında olursa olsun, dini, milliyeti, kimliği ne olursa olsun, bütün mahrumların, mazlumların sesi olmak için meydanlara çıkacağız. Kendi ülkemizdeki yoksullukların, hukuksuzlukların, adaletsizliklerin hesabını sormak için meydanlarda olacağız. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki asgari ücret açlık sınırının çok çok altında. Bakın, yoksulluk sınırının demiyorum, açlık sınırının. Gençler tümüyle umutsuzluğa kapılmış, tümüyle bir gelecek endişesiyle neredeyse perişan olmuş durumdalar. Çiftçiler hakeza tarım politikaları yüzünden uzun yıllardır, biz de bir çiftçi ailesiyiz, yakinen biliyoruz, takip ediyoruz değişen dönüşen her şeyi. Bütün arazilerini, tarlalarını, çiftliklerini, çubuklarını, her neyse hepsini bırakıp şehirlerde sermaye işçi olarak çaresizlik içinde yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bir nüfus kalmadı geride. Mülteci emeği alabildiğine sömürülüyor. Dolayısıyla neresinden bakarsak elimizde kalacak bir toplumsal yapıyla karşı karşıyayız. Dini, kimliği, milliyeti, cinsiyeti ne olursa olsun, bütün ezilenlerin yanında, ezilenlerin ittifakında olmayı arzuluyoruz, önemsiyoruz. Bunu değerli görüyoruz. Gazze-Filistin mücadelesiyle asgari ücretin hakça bölüşüm, adil paylaşım politikalarının tartışılması bir bütündür. Taş ocaklarıyla, madenlerle, siyanür havuzlarıyla, altın sevdasıyla delik deşik edilen bütün bir Anadolu bizim mücadelemizin çok temel bir parçasıdır. Kirletilen sular, tahrip edilen tabiat, yağmalanan şehirler, yağmalanan emek, alın teri bizim mücadelemizin temel esaslarındandır. Dolayısıyla topyekün bir mücadele, topyekün bir kurtuluş. Biz Vahyi insanlara teklif olarak götüreceğiz. Başkaları başka tekliflerde bulunabilir. İnsanlar kendi tercihlerinden sorumludur. Ama zulüm varken zulme karşı çıkmamak bir tercih değil, bir duyarsızlık, bir umursuzluktur. Kim olursanız olun. Eğer hala insan olarak kaldığınızı iddia ediyorsanız, mutlak surette zulümlere karşı çıkmak, adaletin peşinden gitmek zorundasınız. Dayanışmayı ihmal etmemek durumundasınız. Dolayısıyla gelin bu 1 Mayıs'ta da kendi şehirlerimizde, kendi şehirlerimizde olmayacaksa başka şehirlerdeki yürüyüşlere, eylemlere katılarak bu sesi yükseltelim. Ülkedeki ve dünyadaki, bölgedeki bütün haksızlıkların, zulümlerin karşısına dikilelim. Adalet arayışının öncüleri olalım. Bu vesileyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.